Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bu açılımda diyeceğim ki aklımdaki kişi şu anda benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, niyeti, düşüncesi, enerjisi nasıl? Aklımdaki kişinin bana karşı enerjisi nasıl dedim. Bir bakacağız. Diyor ki sizinle yüz yüze gelmek, karşılaşmak ve görüşmek istiyor. Fakat elinde yani içinde bulunduğu şartlar, elinde olmayan sebeplerle içinde bulunduğu şartlar nedeniyle gelemiyor ya da sizi göremiyor ve bundan dolayı bir sıkıntı duyuyor. Ne yapması gerektiğini düşünüyor diyor. Sizi düşündüğü zaman çok mutlu oluyor, onu söyleyebilirim. Kendisi şu anda uzakta olabilir, yurt dışı ya da şehir dışı gibi bir yerde verdi ve çok fazla özlem verdi. İlişkisiyle ilgili kopukluklar yaşadığını düşünüyor ve olduğu yerde uzun uzun bu konuyla ilgili istihareye yatmış düşünüyor diyor. Size adım atmak istiyor. Arada bir, yani uzak mesafede olmasının dışında ayrıyeten bir soğukluğun olduğu, bir kopukluğun olduğu bir durum var ve aklınızdaki kişi aslında siz istemediğiniz için veya siz böyle olsun istediğiniz için araya bu mesafenin girdiğini düşünüyor. O yüzden de size adım atmak istemesine rağmen çok da cesaretli değil ve şu anda istese de yanınıza gelemeyeceğinden bahsediyor. Sizinle ilgili şüpheleri var içerisinde. Yani hayatınızda birisi olduğundan ya da kalbinize birisini aldığınızdan şüpheleniyor veya korkuyor. Bunun endişesini taşıyor diyebilirim. Dokuzlu vakitlerde bulunduğu yerden sizin olduğunuz yere gelişi var. Fakat yani bir gün sonrasında diyeyim, yani 9'lu vakitlerde gelip 10'lu vakitlerde size karşı adım atacağı, arayacağı veya soracağı kesin. Sizinle ilgili birazcık endişe, kopma var mı yok mu, beni istemiyor mu gibi bir endişesi, korkusu, hayatınıza birisi girdiğinden korkması, adım atarsa reddedileceğinden korkusu var. Onun dışında ilişkinizin Aslan burcu olma ihtimali yüksek olan, Koç ya da Yay da olabilir ama ateş elementi özelliklerinde bir kadın enerjisi tarafından bozulmaya çalışıldığı veya tasvip edilmediği görülüyor. Bu böyle anaerkil karakterlerden birisi olabilir. Taraflardan birinin annesi, ablası, kız kardeşi, teyzesi, halası gibi bir karakterin ilişkinizi tasvip etmediği ve bu yüzden de ilişkinizin bozulduğuna dair onun düşünceleri var. Bu konuyla ilgili de bir araya geldiğinizde konuşacaksınız. Çünkü onlu vakitlerde, yani ayın 20'si, 30'u, 10'u, 20'si, 30'u gibi vakitlerde yüz yüze görüşme teklifi olacak size. Ve bu görüşmede Ayrı kalınan süre içerisinde neler yapıldığı, iki tarafında kafasındaki soru işaretlerinin giderilmesi için iki tarafında birbirine sorduğu sorular ve güzel bir sohbet eşliğinde tekrardan aranızın iyileşmesi var. Fakat sizin hala tereddütleriniz olduğu, yine de isteseniz bile bu kişiyle bir yola çıkmayı, kafanızda bazı sorular var. Kafanızdaki sorular da bu kişinin böyle gitmesi ve gelmesi, uzak yerlere gidiyor ve geliyor oluşu, muhtemelen sık sık giden gelen, yani uzak mesafe ilişki yaşama korkusu yaşıyorsunuz her ikiniz de. Böyle bir ilişkiyi konu aldı. Aklınızdaki kişinin uzakta olduğu durumlardaki enerjiyi verdi bize. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandığınız yerleri alabilirsiniz. Sorularınız için DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.